Sese doğru gelin arkadaşlar. Bugün sizinle <clears throat> progress barların açılış ve kapanış seslerini çalacağım. Intromuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak progress bar PBD tuşuyla başlıyorum. Bu arada duyuru vermek istiyorum size. Eğer 30 abone olursak Kürşat ve Kenan Kerimli diye bir video gelecek ama eğer 30 abone olursak. Bunu böyle ne bileyim böyle kanalıma geri dönüş için yapmak isterim. Çünkü biliyorsunuz ki kaç gündür video atmıyorum. Normalde 30 abone olduğumuzda atacaktım ama istedim ki çok da bekletmeyeyim sizi. Bekletmemek için de böyle bir video almak kararına geldim. Eğlenceli olacağını düşündüm. Başlıyoruz arkadaşlar. Sonra progress bar 1, progress bar 1 böyle, progress bar 2, sonra progress bar 3.14. Sonra kapanışı da şöyle. Sonra progress bar Chiton. Sonra progress bar 95. Progress bar 95 plus.
PBDOS şeyde yazıp bırakmışım. Özür dilerim. Yani 4.0 şöyle arkadaşlar. Şu anda becerebildiğim kadar maksimum koydum. Şu anda patlayacak diye korkuyorum zaten. Tam. Progress bar 95, Progress bar 4.0'da da şurada. Sonra <clears throat> Progress bar 98. <clears throat> Sırada Progress Bar 2000 ve Mi var. Aslında Meme'yi Mi diye de söyleyebilirsiniz. Aslında evet, aralarda ufak farklar olduğu için ilk önce 2000'le söyleyeceğim. Çünkü aralarda ufak ufak farklar var. Ama çok ufak ya, ufak ya. Bir dakika. Abi giysiler yere düştü. Böyle bir şanssızlık olur mu ya? Neyse tamam, devam ediyoruz. Sonra Progress Bar Meme. Tamam, başlıyorum şimdi. Sonra Progress Bar Whisper ve Meme. Bunların ikisi de vallahi billahi aynı ya. Siz de oyuna girin, eğer geçmiş hepsini almışsınız. Bakın aynısı hepsi. İkisi de aynı yani.
Evet, aslında gerçek Windows XP'de böyle değil. Ama bu birazcık garip olmuş. Yani Progress Bar yapımcıları birazcık garip bir şey yapmış. Sırada Larger var. Large yazmıyorum. Ben Larger yazacağım. Larger. Kürşat öyle diyormuş. Abi Kürşat ne diyorsa ben de o kelimeyi kullanıyorum ben. Kürşat'a mı dönüşeceğim ben yakında? Arkadaşlar ben yakında Kürşat'a dönüşeceğim. Hazır olun. Kürşat'ın kanalına bakacağım. Kanalımın ismi K olacak. Karşat İmor Gorgulu olacak. Hazır olun. Larger o da şöyle. Progress Bar Vista. Windows Vista ve Windows 7'ye benziyor kapanış sesleri ama yine de her şeyi aynı değil. Mesela başlangıç sesleri farklı. Vista 11 ne ya? Tamam. Vista. Progress Bar 7. Ama bunlar bu arada gerçekten benzetebiliyorum diye düşünüyorum. Siz de benzetip bilip bilmediğimi eğer yorumlar açıksa yazın. Açık değilse de videoyu beğenerek bana bunu gösterebilirsiniz. Progress Bar 7. Progress Bar 81. Progress Bar 10 ve 1x.
Görüşürüz arkadaşlar.